Çorum'un Dodurga ilçesi Alpagut köyünde yer alan bir maden işletmesinin işçileri kısa çalışma ödeneğinin sona ermesi ve işletmelerinin yeniden faaliyete geçmesini talep ediyor.
Önden de çektik. Ayhan Bey hayırlı işler. Çekiyorum enişte. Hayırlı işler cümleden.
Yaklaşık 13 aydır evlerinde olan 200 işçi dün kapalı olan maden ocağına giderek iş yerlerinin açılmasını istedi. Dodurga Kaymakamı Murat Karnap, maden ocağı açılana kadar iş yeri önünden ayrılmayacaklarını dile getiren işçilerle görüştü. İşçiler Kaymakam Karnap'a taleplerini iletti. Şirketin 13 aylık süre zarfında hiçbir açıklama yapmadığını dile getiren işçiler, pandemi başladığından bu yana sigortalarının yatmadığını, gelir kaybı yaşadıklarını ve mağdur olduklarını söyledi.
Ne için buradasın kardeşim? Ekmek için. Ne için buradasın? Ekmek için. Ne için buradasın? için. Ne için buradayız? Derdimiz ekmek kavgası. Var ol.